Hepiniz hoş geldiniz. İsmail Bey'in e, iftarına ve adanın açılışı ile ilgili Allah ettiğiniz dualarınızı kabul etsin. İsmail İltemir'in de kesesine bereket diyerek tekrar hoş geldiniz. Biliyoruz ki iki bin on altıdan beri bir kentsel dönüşüm süreci içerisindeydik ve bugünleri görmeyi de Allah bize nasip etti. Hep beraber de bu topluluk içerisinde arkamızdaki sunum vizyonla birlikte neler yapılabileceğini ve üstlenici firmanın kim olduğunu e, dilimizin döndüğü kadar anlatmaya çalışacağız. Sonrasında da sizlerin sorularını hem e, üstlenici firma İsmail İltemir hem de Akemimarlik olarak da e, ellerinden geldiği kadar yanıtlamaya çalışacaklar. Biz yaklaşık bir buçuk yıl e, süre içerisinde kendimizce bir proje hazırlayıp bütün hane halklarına ve ada sakinlerine dilimizin döndüğünce anlatmaya çalıştık ve arkadaki görsel de öncesinde yedi kat olarak planlamıştık. Ee, en son kararda ve önümüzdeki geçirdiğimiz büyük afetten dolayı da depremlerin ülkesinde olduğumuzdan dolayı beş kata indirme kararını aldık. Üstlenici firmayla konuştuğumuz detaylarda depreme yönelik daha dayanıklı ana blokların ve yan duvarların perde beton olacağı ile ilgili bir görüşme yaptık ve detayları kendi İsmail Bey anlatacaktır zaten. Biz iki bin on altıda e, küçük parsellerin birleştirilmesi ve ada bazındaki kentsel dönüşüm süresince belki belediyenin, imar çalışanlarının, Hakan Başkan'ın az da olsa canını sıkmış olabiliriz. Buradaki diğer ada sakinleri ve mahalle komisyondaki abilerimiz de var. Ama Kepez Belediyesi bizleri hiçbir zaman ne kapısından çevirdi ne de isteklerimizi geri çevirmedi. Öncelikle Hakan Başkan, imar müdürlerine, Aysel Hanım'dan çok özür diliyoruz. Mustafa Sadur Başkanıma, hepsine çok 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 şahsım ve diğer arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum. Başkanım, müsaitseniz eğer sizi alacağım, sonra ben devam edeceğim. Kepez Belediye Başkan, Başkanımız Hakan Tütüncü'yü mikrofona davet ediyorum. Kendince mahalleden biraz bahsedecektir.
Öncelikle bütün hemşerilerimize hayırlı iftarlar diliyorum, hayırlı vakitler diliyorum, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Rabbim inşallah tuttuğumuz oruçları, yaptığımız iyilikleri dergahında kabul buyursun. Bugün burada sizlerle birlikte olmak, sizlerle bu güzel ortamı paylaşmak benim için çok büyük bir mutluluktu.
İsmail Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bizi son derece güzel bir ortamda misafir etti. Yemekler de gayet güzeldi. Onun da kesesine bereket. Tabii Cengiz kardeşim ve İsmail Beyler bize böyle bir davette bulununca ben de bugün burada sizlerle birlikte olayım, size bir selam vereyim dedim. Biraz sonra siz gerekli görüşmelerinizi, konuşmalarınızı en güzel şekilde yapacaksınız. Öncelikle benim sizlere söylemek istediğim birkaç husus var. Onlardan birincisi şu ki, gerçekten Antalya'nın yaşanabilecek en güzel yerlerinden birisi üzerinde bulunduğumuz bu Masa Dağı bölgesi ve bu civar. Neden? Aynı zamanda şehir manzarası var, aynı zamanda deniz manzarası var. Şehre hakim bir nokta ve son derecede güzel bir yerdeyiz. Ben de aslında Masa Dağı sakinlerinden birisiyim. Dolayısıyla burada yaşamın ne kadar keyifli olduğunu biliyorum. Özellikle yaz aylarında buranın yaylayı aratmayacak kadar serin olması da ayrı bir avantaj. Tabii biz Masa Dağı'nın eteğindeki mahallelerin Fevzi Çakmak'tan başlayarak ta Fatih Mahallesi'ne kadar buradaki sekiz mahallenin imarına yönelik, dönüşümüne yönelik iki bin on altı yılından beri hummalı bir çalışmayı devam ettiriyoruz. Biz istedik ki burada arazileri kıymetlendirelim, arazileri vatandaşımıza sahiplendirelim. Vatandaşımız da bu arazilerin üzerinde diledikleri müteahhitler tarafından istedikleri projeyi uygulasınlar ve böylece belediye vatandaş işbirliğiyle beraber gönül gönüle bir kentsel dönüşümü burada gerçekleştirelim istedik. iki bin on altıdan itibaren yapmış olduğumuz planlamalar geldi, geldi, geldi. bir Ocak iki bin yirmi iki tarihinden itibaren bütün bu bölgelerde çap verilebilir seviyeye ulaştı. Yani bir Ocak iki bin yirmi ikiden itibaren dileyen, isteyen kardeşlerimiz istedikleri projeleri yapmak suretiyle diledikleri müteahhite buraları verebilecek konuma geldiler. Beş mahalle itibariyle söylüyorum. Şimdi Fatih Göçerler, Çamlıbel mahallelerinde de yine aynı şekilde bu dönüşümler gerçekleşiyor. Orada da iki bin yirmi iki yılının içerisinde ruhsat verilebilecek hale getirelim demiştik. Yıl sonu itibariyle oralara da ruhsat verebilir hale geldik. Tabii biz bütün bunlarla birlikte Değerli hemşehrilerim, bir yandan vatandaşlarımızın adalarını, parsellerini değerlendirecek imar revizyon planları yaparken, diğer taraftan da bölgeye son derece kıymetli, değerli, önemli kamu yatırımlarını getirdik. Bunlardan en önemlisi Antalya Şehir Hastanesi'dir. Antalya Şehir Hastanesi'nin buraya başladığı tarihten itibaren buranın ne kadar kıymetlendiğini herkesler gördü. Biz aslında bunu çok öncelerden görmüş ve iki bin on altı yılında da buradaki bu kentsel dönüşümü onun için gerçekleştirmek istemiştik. İstedik ki yıllardır buranın kahrını çekenler, susuz, yolsuz, günlerini, elektriksiz vakitlerini, günlerini yaşamış olanlar şimdi burada nimete de ortak olsunlar istedik. Allah'a binlerce şükürler olsun ki bu hedeflerimize doğru şu an emin adımlarla ilerliyoruz. Bir taraftan şehir hastanemiz tamamlandı. Etrafına çok büyük kıymet veriyor. Bir taraftan da sizin gibi ada sakinleri, tapu sahipleri bir araya gelmek suretiyle diledikleri projeyi, diledikleri şartlarda, diledikleri müteahhitlerle görüşmek suretiyle plan proje hazırlıyorlar ve bunları belediyemizde paylaşıyorlar. Ruhsatlandırma süreci de yavaş yavaş başlamış vaziyette. Şimdi değerli arkadaşlar, özellikle buraların bir yıl sonra ne kadar kıymetli olacağını sizlere ifade etme bakımından çok önemli bir hakikati sizlerle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz biz Kepez'de bir tane devlet hastanesi yaptırdık. Kepez Devlet Hastanesi. Kepez Devlet Hastanesi yine biliyorsunuz ki Kepez'in önünden geçen, yani Kepez Belediyesi'nin önünden geçen caddenin, yani Yeşilırmak Caddesi'nin doğu kısmında kalan Teoman Paşa, Mehmet Akif mahalleleri, Gazi mahallelerinden itibaren doğusundaki bütün mahalleye, on dört on beş mahalleye çok büyük bir enerji oldu. Çok büyük oraların değişimine katkı sağladı. Peki şimdi bu neredeyse Kepez'in yarısını dönüştüren hastane, değerli kılan hastane kaç yataklıydı biliyor musunuz? Sadece üç yüz yataklıydı. Peki buradaki hastane kaç yataklı? Masa Dağı'nın üzerindeki şu an itibariyle bin yüz yataklı bu hastane.
Ve aynı zamanda genişleme alanıyla birlikte bin beş yüz yatak kapasitesine çıkabilecek pozisyonda. Yani şunu söylemek istiyorum. Kepez Devlet Hastanesi gibi şu an yaklaşık üç buçuk katlık bir hastaneyi buraya getiriyoruz. Aynı zamanda bu hastane bir bölge hastanesi. Yani sadece Antalya'dan değil, sadece Antalya'nın ilçelerinden değil, çevre illerden ve o illerin ilçelerinden de buraya hasta kabulleri yapılacak. Günlük yüz binden fazla giriş çıkışın olması bekleniyor. Dolayısıyla burada çalışacak personele, burada hizmet verecek personele buralarda konut ihtiyacı doğacak. Ve buralara çok farklı bir hareketlilik gelecek. Demem o ki o hareketliliği siz bu arsaların sahipleri olarak kendiniz kendi lehinize bir avantaja döndüreceksiniz. Ve inşallah yıllardır hayalini kurduğunuz konutlara da kavuşacaksınız. Dediğim gibi bu konutlara da biz bir devlet kanalıyla burada bir toplu konut uygulaması, TOKİ uygulaması ya da değişik şekillerde belediye eliyle, devlet eliyle bir kentsel dönüşüm yapılması değil, vatandaşın bizzat yani tapu sahibi olarak sizlerin bu kentsel dönüşümün belirleyici unsuru olmanızı ve bu kentsel dönüşümü sizin yapmanızı uygun gördük. Kimsenin aklında soru işareti kalmayacak şekilde firmalarınızı seçeceksiniz. Cengiz arkadaşım az evvel dedi. Başkanım şöyle sen bir selamlama konuşması yap. Sonra biz projenin detaylarını konuşacağız. Bu tip ortamlarda bir araya geleceksiniz. Projenin detaylarını konuşacaksınız. İstediğiniz şekle geldiği zaman da haydi bismillah deyip inşaata başlayacaksınız. Ve bu sürecin sonunda ben inanıyorum ki kazanan sizler olacaksınız, şehrimiz olacak. Değerli arkadaşlar, emeksiz yemek olmuyor. Bir sofrayı kurabilmek için, bakın az evvel güzel bir sofra kuruldu. O sofrada lezzetli yemeklerden yedik, Allah kabul etsin. Şimdi bu sofranın hazırlanması için bir emek gerekiyor. Sofrayı hep birlikte kuralım. Bu sofraya da birlikte oturalım istiyoruz. iki bin on altıdan bu yana. Bakın iki bin on altıdan bu yana. İşte Cengiz arkadaşım anlattı az evvel. Bu planlamalar yapılırken ne zorluklar ne güçlükler yaşadık.
Ama bunları çekmek zorundaydık. Emeksiz yemek olmuyordu. Şimdi her birimizin çok değerli burada tapuları oldu. Ve bu arsalar inşallah gelecekte daha kıymetli konutların olabileceği bir ortam. İnşallah şimdi siz de bunlara şimdiden başlarsanız ve adım adım bu süreci tamamlarsanız yakında değişen şehre uygun çok nitelikli değerli konutlara sahip olacaksınız. Biz bugüne kadar, altını çiziyorum, biz bugüne kadar burada herhangi bir müteahhit önermedik. Herhangi bir proje önermedik. Herhangi bir şekilde bir şey önermedik. Biz bir tek şey istedik. Biz vatandaşımızın arazisini kıymetlendirelim. İmar revizyonlarıyla bölgeyi değerli bir hale getirelim. Kamu yatırımlarını en güzel şekilde bu bölgeye getirelim. O kamu yatırımları da bir sosyal hareketlilik oluştursun. Bütün bunlardan sonra vatandaşımız, arsa sahiplerimiz, yani sizler dilediğiniz müteahhitle, iyi iş yapabileceğine inandığınız müteahhitle, kalitesine güvendiğiniz firmalarla yola çıkın ve bu çalışmaları da bu şekilde neticelendirin. Bizim istediğimiz bu. Peki bugün Hakan Tütüncü burada neden var? Onu da söyleyeyim. Bugün Hakan Tütüncü her şeyden evvel bu ortamı sizinle paylaşmak için var. Size hayırlı iftarlar dilemek, hayırlı bir Ramazan dilemek için var. Arkasından güzel bir bayram dilemek için var. Bir başka şey de şu ki burada bir heyecan var. Burada arkadaşlarımız, sizler hep birlikte bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Bu çıktığınız yolda sizi bugüne kadar yalnız bırakmadığımız gibi bundan sonra da belediye olarak sizin bu konutları yapma sürecinizde, bu konutları inşa etme sürecinizde Hakan Tütüncü ve arkadaşları, Kepez Belediyesi'nin bütün bürokratları her zaman buradaki hak sahibi hemşerilerimizin yanında olacaktır. Onların hakkını, hukukunu müdafaa için ne gerekiyorsa yapacaktır. Onların en yakın yardımcısı olacaktır. Bu hissiyatımızı da ifade etmek için buradayım. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize güzel bir akşam diliyorum.
Evet. Ve bu güzel akşamda sizlere aslında bir de iki tane müjde vermek için buradayım. Bunlardan birincisi, evet dedik ya, bir yandan planları yaptık. Diğer yandan da kamu yatırımlarını getirdik. Burayı güzelleştiriyoruz. Sevgili muhtarımla birlikte, mahalle muhtarımız Ekrem Bey'le birlikte Allah'ın izniyle şimdi mahallemize yeni bir okul kazandırıyoruz. Size onun güzel haberlerini vermeye geldim. Yeni kazandıracağımız okulumuz Yavuz Selim mahallemize, hemşehrilerimize, çocuklarımıza inşallah hayırlı uğurlu olsun diyorum. Birinci müjdemiz bu. Tabii bir yandan da konutların yapıldığı zamanki mahallenin donatılarını hazırlamamız lazım. Yani bir yandan da mahalleyi geleceğe hazırlamamız lazım. İkinci müjdemiz de şu ki mahallemize bir tane aile sağlığı merkezi yapıyoruz. Doktor da şifa da mahallemizde olacak. Hayırlı uğurlu olsun. Ve tabii ve tabii bizim bu aile sağlığı merkezleri, ben belediye başkanlığı döneminde Kepez'e tam otuz iki tane aile sağlığı merkezi kazandırdım. Aile sağlığı merkezleri aile hekimlerini mahallemize getiriyor. Doktoru şifayı mahallemize getiriyor ve mahallelinin birinci derece sağlık hizmetlerini alması için uzak mahallelere gitmek gibi bir zorunluluğunu da ortadan kaldırıyor. Bunların bir kısımlarını belediye olarak biz yaptık, bir kısımlarını da hayırseverimiz yaptı. Evet, bu aile sağlığı merkezini de ilçemizde çok önemli hayır hizmetleri yapan, okullar, camiler, imaretler, güzel güzel hayır hasenatlar yapmış olan, bugünkü akşam yemeğimize bize davet eden İsmail İltemir arkadaşımız yapacak. Onunla birlikte protokolünü imzalıyoruz ve aile sağlığı merkezine de Yavuz Selim Mahallesi'ne başlıyoruz. İsmail Bey'in hayrını Allah'ım kabul etsin diyorum. Ve inşallah okulumuzda ikinci müjdemiz olarak aile sağlığı merkezimizde mahallemize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hayırlı iftarlar olsun.
Çok teşekkürler başkanım, iyi dilekleriniz ve müjdeleriniz için. Evet, Hakan Başkanımıza tekrar çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza, emeklerinize sağlık. Gerçekten mutlu ettiniz bizi.
Hadi hayırlı uğurlu olsun. Siz devam edin Cengiz'im. Hadi.
Görüşmek üzere başkanım.
Ziya görüşürüz. Hakan Başkanımızı, müteahhitimiz, üstlenici talibimiz İsmail İltemir'i uğurlarken biraz da İsmail İltemir'in hayatından bahsetmek isterim. Kendisi bin dokuz yüz yetmiş dört doğumlu, Varsak'ta doğmuş, öğretimini Varsak'ta tamamlamış. Ticaretine gübre işiyle başlayıp tüccarlıkla devam edip Varsak'ta ufak tefek inşaatlarla inşaat işine girip yaklaşık iki bin beş yüz konutu iskanları ile birlikte teslim etmiş bir arkadaşımız, bir kardeşimiz. Kendisinin örneği tam sizin sol tarafınızda duran Nefes Antalya büyük projelerinden bir tanesi. Ee, şehir hastanesine yakın Nefes Bahçe diye bir projesi daha var ve devam ediyor. Ee, oranın da yüzde altmışının satışını yapmış bir arkadaşımız. Ee, biz projeyi sunduğumuzda kendisine e, oranlarla ilgili bir pazarlık aşamasına bindik ve bizim biliyorsunuz ki mahalle sakinleri olarak ağır bir teknik şartnamemiz var. Hem içerisinde kullanacağımız malzemeler hem depreme dayanıklı ürünleriyle birlikte ağır bir şartname ve bunu her müteahhit de bütçesiyle birlikte maalesef kabul edemiyor. Görüşmelerin sonunda İsmail İltemir buna talip olduğunu ve bizlerin de üçteki çoğunluğuyla arkamızdaki projeyi kabul ederek Ake Mimarlık firmasıyla çalışmayı da taahhüt etti. Ake Mimarlık firması inşaat süreçlerinin tamamlanmasıya kadar buradaki bütün hak sahiplerinin hem koordinatörlüğünü hem kontrollüğünü hem de tapu dağılımını yapacak bizim aracı ve şahit kurumumuz olarak inşaatlar bitene kadar devam edecektir. Görüşmelerimizde arkamızda bulunan kokoreççi ve manavın tam olduğu yerde iki tane bir ofis yapılacak. Bir tanesi üstlenici firma İsmail İltemir'e ait, diğeri de bizim mimarlık işlerimizi ve tapulardaki hak edişlerimizi koordine edebilecek Ake Mimarlık firmasına ve içerisinde de Sarıaslan Kentsel Dönüşüm'e bundan sonraki süreçlerde takip etmesi için yetkili birimler ve arkadaşlar olacak. Her e, haftanın belirli günlerinde sanırım pazartesi ya da cuma günlerinde Ake Mimarlık ve haftanın her günü kentsel dönüşümle ilgili süreçleri takip edecek de Sarıaslan Kentsel Dönüşüm orada hizmet vermeye devam edecek. Ayrıca de projelerin maketleri çıktığında da İsmail İltemir ve satış pazarlama ekipleri ve teknik ekipleri tarafından da bizlere projeler tek tek anlatılacak. İsmail abi bekliyorum da maçı biraz uzatmaya çalışıyorum. Ee, mikrofonu da o alacak. Biz de bu arada e, Alican sana zahmet İsmail İltemir'i bir açalım. İsmail İltemir kimdir? Neler yapmış? E, Demet Tekar ile birlikte bir projesi var. Tanıtım videosu var. Sesi de açalım.